Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün sizlerle inceleyecektik. Ee, görünmez kalem işte. Şöyle bir şey. Şöyle. Ee, şöyle bir şey. Göstereyim, şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Şuradan açılıyordur. Açabilirsem. Heh. Şimdi açtım en son. Böyle. Nereye bile işliyor onu göstermiştim. Her şey işliyor. Duvara bile yazsan işler yani. Şu ışığını tutunca görebiliyorsun da. Ben nereye gösteriyorum ha? Şu ışığını tutunca da size ışık tutuyorum. Hadi size ışık tutuyorum. Tamam artık. Videonun sonuna geldik. Lütfen abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.